Evet arkadaşlar, ikinci dersimizde merhaba. Şimdi geçen ders İras duruşundan bahsetmiştik. Çok kısa İras duruşuyla ilgili ufak bir açıklama daha yapacağım sizlere. İras duruşunun asıl mantığı şudur. Bir inşaat düşünün ki temeli sağlam olmasın. Temeli sağlam olmayan bir inşaat daha duvarları örülürken bile yıkılabilir. Rast ya da İras dediğimiz duruş bizim belden aşağısı, yani temel diye tabir ettiğimiz bölgemizi sağlamlaştırmak ve güçlendirmek için aslında yaptığımız bir duruş sistemidir. Belden boyun kaslarımıza kadar komple çalıştırır ve kollarımız da gergin durduğu için kol kaslarımız da bir nebze olsa çalıştırır. Rast duruşunu aralıksız olarak her gün on dakika çalışabilen bir insan ikişer dakikalık setler halinde üçüncü ayın sonunda görecektir ki bel ve boyun ağrılarında ciddi derecede azalma ve fıtığı varsa fıtığında ciddi derecede iyiye doğru ilerleme görecektir. Şimdi bugünkü konumuz zincir yumruk. Çincesi Lin Wan Kuen. Zincir yumruk atmanın temel mantığı şudur. Arkada kalan elin öndeki elin sürekli olarak üzerinden hareket etmesidir. Daha detaylı bir şekilde açacak olursak, önce duruş pozisyonumuzu alalım. Rast yaparken bir detay daha, yumrukları kapatıp çekerken asla dirsekleri açmıyoruz. Vücuda yakın bir şekilde yapıyoruz ve aşağıda değil, göğüs hizasında geride dirsekler kapalı. Dirseklerinizi böyle açmayın. Gardınızı almadan önce, yeni başlayanlar için söylüyorum. Önce ellerinizi önünüze kapatın. Birleşik, dik ve dümdüz bir şekilde uzatın. Sonra yumruklarınızı kapatın. Şu kapattığınız birleşme noktasında bir çizgi hayal edin. Yani şu her iki elinizin tam ortasında bir çizgi hayal edin. Sol yumruğunuzu sıkmamak şartıyla tam o çizginin üzerinde geriye doğru alın. Ellerinizin duruş pozisyonu tam arka arkaya, yani kafa kafaya denk gelecek. Hayır. Arkadaki el, öndeki elin ekleminin tam karşısında ve diyafram, <clears throat> diyafram dediğimiz bölgenin tam önünde olacak. Diyaframla arasında ortalama bir karışa yakın bir mesafe <clears throat> boşluk olacak. Ve öndeki elinde dediğim gibi dirsek ekleminin karşısında. Şurayı birleştirdiğimizde geriye çekerek bir hiza aldığınızda şöyle bir düz çizgiyi fark edersiniz. Kapandığı nokta tam göğsümüzü ikiye ayıran bir noktadır. Ellerimiz tam bu çizginin üzerinde duracak. Arkadaki öndekinin her zaman tam üstünden hareket edecek. Fakat asla daire çizmeyecek. Dirsekler kısa kısa olmayacak. Tam üstünden dik ve düz bir vuruş yapacağız. Biri çıkış için hareket ettiğinde diğeri geri gelmek için hareket edecek.
Eş zamanlı. Tek bir atış noktası belirliyorsunuz. Elinizin kapattığınızda şöyle göğüs ya da gırtlak hizası olarak düşünün bunu. Tam kapattığınızda kendi gırtlağınızdan düz bir hiza alın ve sadece o noktaya yumruk atın. Ama asla omuzlarınızı kullanmayın. Vücudunuzu asla çevirmeyin. Kalça sabit, duruş sabit, ağırlığım yere eşit basıyor. Göğüsüm dik, çok kasılmamak şartıyla. Omuzlarım sabit, dirsek eklemlerimi kullanıyorum. Daha yakından bakmak isterseniz yan tarafta tam üstünden eş zamanlı olarak hareket ediyorlar. Yumruklarınızı sıkmayın. Sıkarsanız vücudunuz zamanla öne doğru gidecektir. Kollarınız yarım böyle sert bir şekilde duracaktır ve bu sağlıklı bir pozisyon değil. Eklemlerinize izin vermelisiniz ki dirsek ekleminiz sonuna kadar açılsın ve düz bir vuruş elde edebilirsiniz. Zincir yumruğun amaçlarından bir tanesi şudur arkadaşlar. Bir yol düşünün. İlkokulda, ortaokulda A'dan B noktasına gidiş diye bir ders konusu her zaman görmüşsünüzdür matematikte. A'dan B'ye bir parkın etrafından dolanarak giderseniz mi daha kısa, yoksa o parkın tam üstünden düz bir yol çizerseniz mi daha kısa? Tabii ki düz olan. O yüzden biz düz olan yolu genelde tercih ediyoruz. Fakat şu anlama gelmesin. Wing Chun'da sadece zincir yumruk yok. Zincir yumruğun dışında düz yumruklar, kapalı kroşeler, aparkatlar, dirsek ve diz vuruşların hepsi mevcuttur arkadaşlar. Sonraki videomuzda daha detaylı çalışmak üzere görüşürüz.